Arkadaşlar, BCTV diye bir kanal var. Neyse, onu diğer videodan bakabilirsiniz. BCTV kanalının 19 yaşındaki bir arkadaşım var. Adı Muhammed diye hatırlıyorum. Muhammed diye hatırlıyorum. Neyse arkadaşlar. 19 yaşındaydı. Neyse arkadaşlar. Yaşım bu tanıtım videosu. Yaşım 9. Sevdiğim arkadaşlarım Tuğra, Musa, Eymen, Rüzgar, Yo, başka kim vardı? Musa, pardon Musa, Tuğra, Rüzgar, Eymen, Musa, başka Yıldız, Mustafa Yıldız, Mustafa Atıcı, Mustafa Bozkurt, Mustafa Bozkurt en sevdiğim, Muhammed Miraç, Muhammed abi, Muhammed ne desem, neydi lan adını unuttum çocuğun. O Muzaffer, he, Muzaffer, he. Muzaffer. Bunları çok seviyorum. İşte hatta Muhammed abi dediğimiz kişinin kanal adı bu Roblox'ta. Böyle gözüküyordur inşallah. Heh, İşte arkadaşlar, benim yaşım 9. Ben 3'e gidiyorum. Ve adım da Ahmet Talha Algın. Ahmet Talha adım. Soyadım da Algın. Görüşürüz. Bay bay. Abone olun BCTV kanalına. Şu BCTV kanalına abone olun. Görüşürüz. Bay bay. 100 abone de yüzünü gösterecekmiş çünkü. Bay bay.